2022 TYT sorulara devam edelim. Birinci soru. İnsanlar ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde eşyaları geliştirirken öz kütle daha büyük ve daha küçük olan malzemeleri tercih edebilir. Buna göre eylemlerinden hangileri kesinlikle öz kütlesi daha büyük yeni bir eşya yapımını gerektirir? Şimdi öz kütle neydi? Formülden de yapabilirsiniz veya mor deve veya mısır devesi dediğimiz bu üçgenden de düşünebilirsiniz. D burada öz kütleydi biliyorsunuz. Dolayısıyla kapattığımız zaman M bölü V olduğunu hatırlarız. Yani kütlenin hacme oranıyla alakalıdır arkadaşlar. Ha, burada şuna dikkat etmek lazım. Maddenin sen kütlesini değiştirirsin ama madde aynı kalırsa öz kütlesi de değişmez arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. 4 kişilik yemek masasının 6 kişilik daha büyük bir masayla değiştirilmesi. Biraz önce söylediğimiz gibi malzeme aynı arkadaşlar. Sadece boyutlarını büyütüyoruz. Yani hacmini büyütüyoruz. Dolayısıyla buna bağlı olarak kütlesi de değişecek aslında. Öz kütle değişir mi? Hayır. Çiçek vazosunun rüzgardan savrulmaması için daha ağır ama aynı boyut ve biçimde olan başka bir vazo ile değiştirilmesi. Bakın dikkat edin. Daha ağır ama boyutlar aynı. Yani ne demek bu? Kütle artıyor ama hacim aynı kalıyor. Bu durumda öz kütle artar mı? Evet. Hafif bir tatlı kaşığının daha ağır bir kaşıkla değiştirilmesi. Bakın sonuçta malzeme aynı arkadaşlar. Dolayısıyla burada herhangi bir değişiklik olmaz. Doğru cevabımız B şıkkı. İkinci soru. Bir öğretmen kütlesi 1 kilogram olan kitabı sınıfta yatay bir masa üzerine hareketsiz duracak şekilde bırakmıştır. Öğrencilerine kitap, masa ve yer kürenin birbirlerine uyguladıkları kuvvetler hakkında düşüncelerini sormuştur. Kitaba veya masaya başka bir kuvvet etki etmediğine göre aşağıdaki öğrenci ifadelerinden hangisi yukarıda verilen bilgilerden çıkarılamaz? Şimdi 1 kilo kütleli cismin ağırlığı 10 Newton'dur arkadaşlar. Nereden geldi o? Ağırlık hatırlarsanız M çarpı G'dir. Bakın G'nin 10 olduğunu burada vermiş. Dolayısıyla 1 çarpı 10'dan ağırlığının 10 Newton olduğunu söyleyebiliriz. Bunu masanın üzerine koymuş. Peki kitabın yer küreye uyguladığı kuvvet 10 Newton'dur. Şimdi yer küreye uyguladığı derken ağırlık yer çekimi kuvvetinden kaynaklanır. Yani bu nedir? Cisimle yer küre arasında bir çekim kuvveti vardır. Yani aslında dünya ya da yer küre şişeyi çekerken ya da cismi çekerken cisim de aynı zamanda nedir? Yer küreyi çeker. Peki ifadeyi tekrar okuyorum. Kitabın, kitapmış özür dilerim, şişe değil bu arada. Kitabın yer küreye uyguladığı kuvvet 10 Newton'dur. Çıkarılabilir arkadaşlar. Yer kürenin kitaba uyguladığı kuvvet 10 Newton'dur. Zaten bu ağırlığı ifade ediyor. Kitabın masaya uyguladığı kuvvet 10 Newton'dur. Bu bir dursun. Masanın kitaba uyguladığı kuvvet 10 Newton'dur. Bu da bir dursun. Yer kürenin masaya uyguladığı kuvvet 10 Newton'dur.
Şimdi C ve D'ye baktığımızda da şimdi ben kitabı masanın üzerine bıraktığımda ağırlığı 10 Newton'du. Buna rağmen hareketsiz kalabildi. Peki buna zıt yönde bir 10 Newton doğdu değil mi? İşte bu bahsettiğimizde nedir arkadaşlar? Masanın kitaba uyguladığı tepki kuvvetidir. Dolayısıyla masa kitaba, kitap da masaya 10 Newton uygulamıştır. Buradan C ve D'yi de götürüyorum. Doğru cevap E şıkkı. Neden? Çünkü masanın kütlesini bilmiyorum ben. Kitabın ağırlığı 10 Newton diye yerküre masaya 10 Newton uygulamak zorunda değil. Ki muhtemelen daha ağırdır. Doğru cevabımız E şıkkı. Üçüncü soru. Belediyenin yaptığı yol çalışması sırasında yer altındaki bir su borusu farklı zamanlarda iki farklı yerinden hasar görmüştür. Düşey ve silindirik matkap önce K noktasında dairesel bir delik açmış ve suyun şekil 1'deki yükseldiği gözlenmiştir. K noktası onarıldıktan sonra L noktasına aynı çaplı dairesel delik açılmış ve suyun şekil 2'deki bir yükseldiği gözlenmiştir. K noktası civarındaki borunun çapı L noktası civarındakine göre daha fazladır. Buraya dikkat edelim. Hasar görmeden önce su borulardan sürekli olarak akmaktadır. Borunun hasar gördüğü ilk anda K noktasından çıkan suyun yüksekliği HK iken L noktasındaki HL'dir. Boru hasar gördüğü anda K noktası civarındaki suyun akıntı sürati VK iken L noktası civarındaki VL'dir. Sürtünme gibi etkileriyle enerji kaybı önemsizse borunun hasar gördüğü anda K ve L noktasından çıkan suyun yüksekliği ile akıntı sürati arasındaki ilişkiler aşağıdakilerin hangisinde bir arada doğru verilmiştir? Şimdi bakın bu soruda Bernoulli ilkesi geçerli arkadaşlar. Bernoulli ilkesi neydi? Bir akışkanın geçtiği yüzey değiştiğinde buna bağlı olarak hızı otomatikman basıncı değişiyordu arkadaşlar. Yüzeyle hız ters orantılı, basınç ise doğru orantılıydı arkadaşlar. Yani yüzey azaldığında hız artar ama basınç düşer arkadaşlar. Peki gelelim sorumuza. Şimdi burada dikkat ederseniz burası geniş yüzey arkadaşlar. Geniş yüzey olduğu için hız düşük ama yükselme mesafesi yani basınç nedir arkadaşlar? Basınç büyük olduğu için daha yukarıya fışkıracak. Buradakine göre düşünüyoruz tabii. Baktığımız zaman o zaman HK HL'den büyük olacak ama VK VL'den küçük olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Dördüncü soru. Sıcaklığı 5 derece Celsius olan bir odada uzun bir süre kalmış ve boyutları birbirinin aynı olan K ve L metal plakalarını eline alan Ayşe, K'nin L'den daha soğuk olduğunu hissetmiştir. Buna göre aynı ortamda bulunan bu plakaların üzerine özdeş ve el derisiyle benzer ısıl özelliklere sahip birer küçük buz parçası koyulduğunda aşağıdakilerin hangisinde bir arada doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar Aynı sıcaklıkta, çünkü bakın buradaki birinci anahtar ne? 5 derecelik bir odada uzun süre bekletiliyor. Yani bu ne demek? Oda sıcaklığına gelmiş demek. Yani her ikisi de aslında aynı sıcaklıkta. Peki ben bunu aldığımda K ve L'yi neden farklı sıcaklıkta hissediyorum? Bu ısı iletim hızıyla alakalı. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Kışın metal bir banka oturduğunuzda tahta bir banka ve metal bir kolluğu olduğunu düşünelim. Tahta kısmına oturduğunuzda nispeten onu da soğuk hissedersiniz ama metal kısmına dokunduğunuzda çok daha soğukmuş gibi hissedersiniz. Niye? Çünkü metallerin ısı iletim hızı tahtaya göre daha fazla. Burada da benzer mantık var. Ne diyor? K'nin L'den daha soğuk olduğunu hissetmiştir. Yani K'nin iletim hızı L'den büyüktür arkadaşlar. Bunun sebebi budur. Peki soruya dönelim. Peki sonrasında ne oluyor? Özdeş ve el derisiyle benzer ısıl özelliklere sahip bir buz parçası konulduğunda diyor. Buzun erimesi için de yine ısı iletim katsayısı önemli. Bu durumda hangisinin ısı iletim katsayısı büyükse o ısıyı daha fazla çabuk verecek. Çünkü buz 5 dereceden daha da küçük. Değil mi sıcaklığı? Dolayısıyla metal plakalar buza ısı verecek. Dolayısıyla ne kadar çabuk ısı verirse o kadar çabuk eriyecek. Peki ısı iletim katsayısı büyük olan kimdi? K'ydi. Bu durumda K'ye koyduğumuz daha çabuk eriyecek. Doğru cevabımız A şıkkı. Beşinci soru. Pozitif olarak yüklendiği bilinen bir tarak, başlangıçta nötr olduğu bilinen bir kağıt parçasına dokundurulduğunda düzgün dikdörtgen kağıt parçası şekildeki bir düşey olacak biçimde tarağa temas ederek havada asılı kaldığı görülmektedir. Kağıt parçasının üst yarısı A ve alt yarısı da B şeklinde adlandırılmaktadır. Tarağın asılı kağıt parçasını A kısmına uyguladığı elektriksel kuvvet FA, B kısmına uyguladığı elektriksel kuvvet FB'dir. Kağıt parçasının tamamına yer kürenin uyguladığı kütle çekim kuvveti ise G'dir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi burada dikkat edeceğimiz kısım kağıdın havada asılı kalması arkadaşlar. Bu neden? Aslında normalde kağıda etki eden aşağı doğru bir ağırlık, yani yer çekim kuvveti var. Peki yer çekimi kuvveti olmasına rağmen bunu dengede tutan şey ne? Bu tarağın yüklü olmasından kaynaklı kağıda uyguladığı elektriksel kuvvet arkadaşlar. Peki artı yüklü bir cismi yaklaştırdığımızda nötrdü cisim. Bunun neden nötr cismi etkilemesinin sebebi ne? Dolayısıyla bu taraf eksi gibi davranacak. Bu taraf artı gibi davranacaktır arkadaşlar. Peki sorumuza dönelim. FA düşey ve aşağı yönlüdür. FA dediği nedir? Tarağın uygulamış olduğu, kağıda uygulamış olduğu kuvvet. Zaten bunun dengelemesi için FA'ya uygulanan kuvvetin yukarı doğru olması gerekir. Yanlış. FB düşey aşağı yönlüdür. Şimdi bakın artı ve artı, dolayısıyla buna itme kuvveti uygulayacağı için hafif aşağı doğru olacak arkadaşlar.
FA'nın büyüklüğü G'nin büyüklüğünden fazladır. Şimdi şöyle düşünün. Bakın aslında burada bu tarafı çekerken bu tarafı itiyor. Bir de aslında burada da bir elektriksel kuvvet var. Yani bu FA aslında bu. F, bu da FB. Dolayısıyla FA x'in toplamına eşit olduğu için G'den de büyük olmak zorundadır. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı. Altıncı soru. Bir gözlem sırasında açık denizde oluşan dalgaların kıyıya yaklaşırken şekildeki bir ard arda gelen dalgaların dalga cephelerinin sıklaştığı gözlenmektedir. Şekildeki çizgiler aynı kaynaktan çıkan su dalgalarının dalga cephelerini temsil etmektedir. Buna göre dalga cephelerinin sıklaştığı kıyıya yakın bölgedeki dalgaların niceliklerinden hangileri şekildeki açık deniz bölgesindekine göre daha küçüktür? Şimdi su dalgası bildiğimiz dalga olduğundan dolayı arkadaşlar hız neydi? Ortama bağlıydı. Ortam derken nedir? Zaten her taraf deniz. Burada derinlikten bahsediyor. Derinliğe bağlı olarak ne yapabilir? Hız değişebilir arkadaşlar. Dalga boyuyla alakalı da hatırlarsanız neydi? V bölü F, değil mi? Bu şekildeydi. Peki frekans kaynağa bağlıdır arkadaşlar. Peki dalga oluştuktan sonra kaynakla herhangi bir bağlantısı kalmadığına göre oluşan dalganın frekansını değiştiremezsin. Sonraki dalgaların frekansını değiştirebilirsin kaynağın hızını değiştirerek. Ama dalga oluştuktan sonra bir daha frekansı değişmez. Soruya dönersek arkadaşlar. Peki dalga boyu diyor. Peki ben şimdi bakın dikkat ederseniz dalga boyu nedir? İki tepe, yani şuradaki çizgiler arası mesafe arkadaşlar. Dikkat ederseniz ne oluyor? Gittikçe küçülüyor. Dolayısıyla doğru. Frekans. Şimdi arkadaşlar bakın başta da söyledik. Kaynağa bağlı. Dolayısıyla dalganın frekansı hiçbir şekilde değişmez. Peki bu sabit kalırken dalga boyu küçülüyorsa hızın yani derinliğin ne oluyor olması lazım arkadaşlar? Azalıyor olması lazım. Dolayısıyla bu da doğru. Doğru cevabımız D şıkkı. Yedinci soru. Bir alışveriş merkezinde doğrultuları şekildeki birbirine paralel K ve L yürüyen merdivenleri bulunmaktadır. Ali ve arkasında bulunan başka bir kişi K merdiveniyle yukarı doğru çıkmaktadır. Bu sırada Ali ve üzerinde bulunan L merdivenin düzlem ayna görevi gören yansıtıcı alt yüzeyine doğru bakmaktadır. Ali noktasal kabul edilen gözleriyle L merdiveninin yansıtıcı yüzeyine bakarak önce arkasından gelen kişiye daha sonra da kendisini görebilmesi için sırasıyla şekildeki yönlerden hangilerine doğru bakmalıdır? Şimdi arkadaşlar düzlem aynada biliyorsunuz gelme açısıyla yansıma açısı eşit olmak durumundadır. Ali buradaysa arkasından gelen kişiyi görmek için arkaya doğru bakmış olması gerekir. Dolayısıyla 1 olması lazım. Peki kendisini görmesi için düzlem ayna olduğuna göre arkadaşlar ve merdivenler birbirine paralel dikkat ederseniz dolayısıyla dik bir şekilde bakmış olması gerekir ki bu da 2 oluyor. Doğru cevabımız A şıkkı.